Evet arkadaşlar, e, şimdi rakipler oynuyoruz. Yani öyle adı. E, ama nasıl
V P N'den de açık şey diyor.
e, nedir onun adı? Hmm, Ayaz giremediği için bağlantısı gelmedi.
Şu bağlantı hatasından sinirlerim bozuluyor.
O yüzden şimdilik ben tek oynayacağım. Sonra o girecek. Oyunu bilmiyorum bu arada. Ah. <laughs> Oyunu bilmiyorum.
Senin bağlantı sana he. Bağlantı hatası girmezsen bu oyunu yapan kişi gay.
Nerede la bu?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz benimki girmiyor ve benim benim sinirlerim burada.
Nerede bu?
Ayaz sakinleş, gir şu oyuna, yoksa ben birazdan
Aha orada. Oha o ne? Tövbe estağfurullah.
belki biraz katarsam girer.
Şu arkaya bakmam. Okey.
Ya gir şu ama ya. Ben nasıl az önce girdim şu oyuna ya.
Daha görmüyorum arkamı.
Kanka vallahi billahi girmiyor, yeminle.
Böyle kayarak oraya girerim.
Yo ben
Yanıyorum.
verdim. Ay geldi o nereye, niye gidiyor?
Aa ölmüyor. Ma? What are you doing? Aa burada <laughs> değiştirebiliyormuşuz. Bunu daha yeni öğrenen peki ben.
Ay gitmek istemiyorum belki.
Dibime niye attım ben? Oyunu bozdum.
Ya bağlantı
Vallahi oyunu bozdum.
bu niye internet ya?
Abi internetim yok ya.
Oha! Nasıl çıktın oraya ya? Atla ya. Ayrıl ya. Neyse tekrar teki tek açacağım. Yok. Gerek yok. Tekrar girmek isteyen var mı? Yes, tekrar hadi. Hayır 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 hayır. Bir ve bir.
Şu oyuna ya.
Aha şu adam birini arıyor. Ee, birazcık fazla level değil mi ya? Of ya, ben gidiyorum. Aa, ışınlandım. Beni de göster. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şurası. Yine inşaat. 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 Şimdiki Bismillah çekiyoruz ve haydi meydan diyoruz. Başka ne diyelim? Oraya nasıl tırmanılıyor?
W S B W W W nokta bomba yakalarım güzelim benden kaçma oldu kalbimi paramparça W W W W W
Bir kere deneyeceğim. Öldüm. <laughs> Kendimi patlatmadım ben ya. Ben buradayım.
Submarina ve kulüpte hep şov yaptım.
Aha.
Onları patlattım.
Hayır. Of.
Bulmanisa hem de top oynar oynar neredeler? Burada Leo Savaş var, gözler onda. Yalan çek araba onda, W W Bomba yakalarım güzelim bana kaçma. Oldu kalbim paramparça W W Ateş baba.
Çok güzel oynadım, belli oluyor mu ya? Çok kötü oynuyor. Ben.
Gitmene gerek yok.
Tövbe bismillah. Kaç. Abi suri bana. Abi suri, abi suri. Dur. Patla. Ehe. Ehe. Kazandım. Ehe.
Her şey bende var.
Arkada havlar, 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 havlar.
Sen ne ara geliyorsun? Gelme. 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 Gelme.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu video bensiz olacak.
Farkındayım.
Girmiyor çünkü. Onlar arkadan havlar, havlar, havlar.
<laughs> Atla. Hayır. <laughs> Benim silah bakmam lazım. Silahla. Birincilik nerede?
Ay, kolay.
Kostümler yok, almayayım kostümü.
Kolay, her gün farklı bir olay. Aga lütfen gir, aga lütfen gir. Amin, amin. İnşallah girer, amin. İnşallah girer, amin, amin. İnşallah girer, amin, amin, amin. İnşallah girer, amin, amin, amin.
Yeni silah yok mu ya? Allah arkadan hav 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 hav. Ay, aha.
Ciao, mena, ciao, mena, ciao, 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 mena, ciao, mena, ciao, mena, ciao, mena, ciao, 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 mena, ciao, mena, ciao, ciao, mena, ciao, mena, ciao, mena, ciao, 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 ciao,
Of ya. Doles. Gelemiyorum. Açın kapıyı. Onlar arkada hav hav. Onlar arkada lal. Onlar arkada hav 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 hav. Benim her şey bende var var.
Ya yeter, gir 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 şu oyuna, gir gir. Hatta oyuna bile değil. O ya sadece Roblox'a girsen yeter. Direkt girsen yeter. Yeter bak, yeter, bitti.
Onlar arkada la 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 la. İki bir oynayacağım. Gerçekten mi? Bana ne oldu? Ha bir şey var. Adamlar daha bir seviye. <laughs> Ha? Ne lan? Tövbe estağfurullah.
İzleyecek miyim? Onlar arkada. Çok en kolay kazandığım maç oldu yemin ediyorum. Bekle oynuyor. Çok kolay. Aa, tut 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 tut. Lütfen. Bazukayı nasıl alabilirim? Acaba?
Neden abi niye bağlantı hatası veriyorsun? Ama şimdi ya Allah canını.
Allah canını. iki ve iki, iki ve. Ha?
Kanka, kanka bana bir şeyler oluyor. Giriyor kanka giriyor. Vallahi billahi giriyor. Yemin ederim giriyor. Allah çarpsın giriyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Tam benim son maçıma girerken bir giriyor gerçekten.
Evet.
Çok güzel. Kanka biraz sonra videoyu bitireceğim. Şimdi mi giriyor?
Evet.
Neyse biz de gal videosu da oynarız.
Kanka benimki kanka bu sefer de senin oynadığın oyuna girmiyor.
Ölüler arkada.
Yani birileri oynuyor ya. Ben en güçlü savaş alanlarına mı girsem?
Oha. iki ve iki ve iki. Adam arkadaşım benim. Arkadaşım kafanı çıkarım. Çıkamıyor mu?
Abi ne yapsam?
Oha oha oha.
Neden
Adam orada. Uf.
Kanka sen bir sen bir oyuna girdiğine emin misin?
Evet.
Olmaz.
Uf. Şuraya geç.
Ne?
Tamam biri gitti biri gitti. Ah düşüyorum.
Rakipler diye bir oyuna girmişsin.
Aa, takım arkadaşım gitmiş.
Acaba nasıl hiç merak etmiyorum. Çünkü neden olmasın? Öyle ki. Kanka katılım hatası verdi. Bu ne? He ben bu oyunu biliyorum.
Bilirsen bil. Ay.
Oğlum kanka katılım hatası veriyor. Kanka böyle bir şey yok.
Bir kişi. Bir kişi. Birebir kaldık.
Oyuna girdi girmesine de kanka katılım hatası.
Ama benim canım az.
Ben yukarıdan bakacağım ona.
Allah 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 ya.
Aha orada.
Ya oyun gitti biliyor musun? Oyun gitti.
He. <laughs> Bombayla vurmuş.
Bak bu, bir, bu oyuna biraz daha girmezse bak biraz daha girmezse benim sinirlerimde oyun.
Sinirlerimden şüpheli.
Oğlum fotoğrafını yıktım lan yanlışlıkla girdiğimde.
Onlar. Yemin et.
Valla.
Onlar arkadan hav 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 hav. Dedim her şey. Son anda gördüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
O benim takım arkadaş.
Şimdi kanka oyuna girdim tamam mı?
Pardon. Evet.
Ama oyunun tam sürümü oyunda gözükmüyor.
Bağlantı hatası verdi.
Şaka gibi.
Öldü.
Ya ben senden girmedim.
<laughs> Onlar arkadan. Ölme kanka ya.
Ben senden girmedim kanka.
Efendim.
Senden girmedim diyorum. Senden girilmiyor.
Kanka zaten bu maçtan sonra video bitiyor Allah aşkına.
Ben şimdi mi giriyorum? Kanka oyuna daha yeni giriyorum farkında mısın?
Farkındayım.
Evet. Bu böyle bir şey olmak imkanlı mı, imkansız mı, imkanlı mı, imkansız mı, artık imkanlı. Adamlar Icardi çekti. Survivor'ı izliyorum, adamlar Icardi çekti.
Onlar a, a. Adamlar seksen dokuz seksen altı level.
Kanka sana bir iyi bir kötü haberim var. Hatta bir iyi bir kötü değil, bir kötü.
Aha adamın vurduğu yer bizi.
İkisi de kötü. Hangisinden başlayayım?
Ne?
Hangisinden başlayayım? Kötüden mi yoksa kötüden mi başlayayım? Hangisinden?
Bilmiyorum. Oyundayım.
Kötüden başlıyorum. Oyuna girmiyor. İkinci kötüden başlıyorum. Oyundan çıkmalı. Evet.
Peki.
Tekrar o acıyı çekeyim ben. Dervine ben bile dervine.
Aha orada.
Evet, sen şu oyuna yoksa kendimi boğmak zorunda kalacağım.
Gel buraya.
Kendimi boğmak zorunda
Orada.
kalacağım.
Hay bu şanssızlığın. Ben saklanıyorum. Bana doğru gelmeyin.
Oyunun adı Rivals.
Şöyle çık çık çık.
Anladığıma kadar oyunun adı Rivals. Kendimi sıfırlamalıyım ama.
Neden gözcülük aha dibi var.
Karakterimi sıfırladım. Acaba neden?
Arkasından vuruluyorsun.
Kanka oyunun gelişmiş haline git.
Ben ekranı bıraktığımda zaten kendisi gidiyor. Neyse.
Evet, P V P arayan var mı bende? Hadi bakayım. Güzel kişiyim.
Kaç.
Bu arada çok iyiydi.
Okey.
Kabul et. Sözcük acayip iyiydi.
Sözcük anlamlı.
Ben de P V P atmak isteyen var mı? Kanka giriyorum vallahi P V P atıyordu bir dakika. Hemen kesmeliyim ama. Ben de P V P atmak isteyenler çok şanslı.
Uf. Ölüyorum.
dört, üç, iki, bir ve five.
Bomba.
Aa, dur. Arena mı sa savaşalım?
Aa!
Abi ben şöyle bir Evet.
Yayıttı. Arkadaşım öldü.
Bu Bu oyunu Eron Papi'den öldün değil mi?
Aynen öyle.
Neredesin? Söyle çabuk. Yoksa seni kesmek zorunda kalacağım.
Arkadaşlar hadi bay bay.